AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Ümit Bey.
Sağ olunuz, çok teşekkürler.
Evet.
Sürekli şey derler, e, alanı e, seyreltin derler başka mitinglerde.
Alandan geliyorum ben de. Gerçekten
Burada safları sıklaştıralım deniliyor.
şimdi alan doldu taştı. Yani gerçekten e, Ankara, Büyük Ankara mitingi derken gerçekten bugün e, büyük sıfatını hak ediyor.
O büyük sıfatını hak ediyor.
Gerçekten müthiş bir ilgi var. Sayın Cumhurbaşkanımız da az sonra gelecek ve büyük bir coşku burada ortaya çıkacak. Ankaralılar bugün akın akın geldiler. Şimdi tabii sıkışalım lütfen diye, evet şu anda e, hala içeriye girmek için mücadele edenler var.
Zannediyorum emniyet kavşağına kadar ulaştı. Hatta daha ilerisine.
E, tabii çevreden, etraftan, uzaktan da takip edecek olan Ankaralılar var. Bugün Ankara tarihi bir gün yaşıyor. Dün İzmir'de olduğu gibi e, haftaya pazarda Büyük İstanbul mitingi olacak ve inşallah e, Büyük İstanbul mitingiyle e, sonrasında zaten bir hafta sonra e, seçime gideceğiz.
Seçime gideceğiz.
Evet.
Ee, şimdi seçime gittiğimizde bu kalabalıklara e, Millet İttifakı diyor ki e, işte terör örgütü evet bize destek veriyor ama e, biz öyle düşünmüyoruz. E, bazıları öyle diyor ama icraatlar öyle demiyor.
Evet.
E, terör örgütleri açık bir şekilde FETÖ'de, P K K'da açık bir şekilde Millet İttifakı'na bu seçimde net e, bir destek ortaya koyuyor.
Evet.
Bütün konuklarıma sordum, size de sormak istiyorum. Niye bu seçimde böylesi açık bir destek var?
Şimdi tabii altılı masa başından beri aslında yedili masaydı. Yani masanın altındaki gizli ortak vardı.
H D P vardı.
Bunu tabii toplumdan, milletimizden tepki alırız diye ortaya çıkarmadılar ama son toplantıda Kılıçdaroğlu'nun adaylığı netleştikten sonra Akşener masayı terk etti. Üç gün sonra tekrar geldi. Aslında o da biliyordu masanın altında H D P'nin olduğunu. Ancak tabii tek bir hedefleri vardı. O hedefte nedir? İşte H D P desteğiyle acaba altılı koalisyon altı artı bir olursa yedili masa şeklinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iktidarını sona erdirebilir miyiz diye bir projeleri vardı. Bu projenin içerisinde H D P'nin olduğunu açıkça söyleyemiyorlardı. Ama son aşamada Kılıçdaroğlu adaylığı netleştikten sonra H D P'yi eş başkanları mecliste ziyaret etti ve orada görüşme yaptılar. Orada yaptıkları açıklamalar var ama kamuoyuyla paylaşmadıkları da var. Zaten kamuoyuyla paylaştıkları yeterli. Yani Kılıçdaroğlu'nun özellikle konuşmalarında Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağız şeklindeki ifadeleri özellikle toplumdan çok büyük bir tepki alıyor.
E, H D P'nin adayımız Kılıçdaroğlu'dur açıklamaları yapan o eş başkanlarının Öcalan'a özgürlük ifadeleri, e, biz sırtımızı teröre dayıyoruz ifadeleri, bunlar hepsi gözümüzün önünde. kırk yıldır mücadele ettiğimiz bir terör örgütü. Artık kökünü kazımak üzereyiz, son aşamaya gelmişiz ama siz bunu yeşertmek, tekrar canlandıracak bir politika izliyorsunuz. Terörün siyasi uzantısıyla birlikte hareket ettiğinizde seçimi kazanacağınızı zannediyorsunuz. Halbuki öyle bir şey yok. Biz seçim satımı halinde vatandaşlarımızla buluşuyoruz ve sahada en çok tepki yedili koalisyona H D P ile yapılan işbirliği ve terör örgütü elebaşılarının Kandil'den yapmış oldukları açıklamalara karşı Kılıçdaroğlu'nun net bir tavır takınmaması ve kabul etmiyoruz bu destek açıklamalarını diyememesi de vatandaşımız tarafından not ediliyor ve on dört Mayıs'ta bunun cevabını verecekler.
Sahayla anketler farklı değil mi?
Tabii yedili koalisyonun bu ülkeye e, eskiden başka vaat ettiği, hatta eskinin daha kötüsünü vaat ettiği de ortada. Yani bir cumhurbaşkanı olacak. Bu cumhurbaşkanının yedi tane yardımcısı olacak. Her partinin başkanı bir cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Sıfırlık partiler bile cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. E, her partiye bir bakanlık verilecek. E, mecliste çoğunluğuna göre yeniden bakanlık verilecek. E, zaten on yedi bakanlığa düşürdük otuz beşten. Şimdi siz genel müdürlükleri birer tane bakanlık olarak ortaya çıkaracaksınız ve bu ülkenin bakanlıklarını partilere dağıtarak bir koltuk paylaşımı söz konusu. Yani
Yani devleti hakkıyla yönetmek değil de bambaşka bir manzara.
tabii ki yani böyle bir yönetim sistemi olabilir mi? Yani bir cumhurbaşkanı yardımcılarından birisi hayır dediğinde karar alamayacak. Bu ne anayasamızda olan bir şey, ne hiçbir demokratik devlette böyle bir durum olmaz. Yani birisi diyecek ki Suriye'ye asker gönderelim, terör örgütünün orada devlet kurmasını engelleyelim, öbürü hayır diyecek. E, böyle bir durumda karar almak mümkün mü? Bu devlet krizine neden olur. Dolayısıyla eski parlamenter sistemden daha kötüsünü vaat eden bir yedili koalisyonla karşı karşıyayız. O nedenle milletimize güven vermeyen, özellikle bu terör irtibatı nedeniyle milletimizin öfke duyduğu, kendi seçmeninden bile artık destek görmediği bir pozisyon söz konusu.
Ee, peki e, bütün konuklarıma yine sordum, size de sorayım çünkü siz de sahadasınız, seçmenle birebir temas ediyorsunuz. Zaman zaman işte AK Parti'ye, AK Parti'den birilerine, belki ilçedeki ilçe başkanına, belki ilçedeki ildeki milletvekiline kızmış, e, AK Parti'ye küskünler var. Bu küskünlere ne mesaj veriyorsunuz? E, karşılaştığınızda ne diyorsunuz ve size ne diyorlar?
Şimdi şöyle, yani ilk başlangıçta aday listeleri açıklandığında bir e, O, o heyecan, aday adaylığı sürecinde bir takım şeyler, sıkıntılar olabiliyor.
Hı hı. Her zaman oluyor.
Her zaman olduğu gibi. Ama bu artık seçim satımı halinde büyük fotoğrafa bakıyor insanlarımız.
Kayboluyor diyorsunuz.
Tabii ki büyük fotoğraf, milletin e, bu büyük fotoğraf karşısında elbette ki teşkilat mensuplarımız da bu büyük fotoğrafa bakıyor. Yani orada herhangi bir problem görmüyoruz. Yani ben üç dönem kuralı nedeniyle bu seçimde aday olmayan bir milletvekiliyim. Partimizin grup başkan vekiliyim. Dolayısıyla ben adaylardan daha fazla çalışmam gerekiyor. Hatta sadece kendi bölgemde değil, komşu illerde de seçim koordinasyon merkezi bizi görevlendiriyor.
Tabii.
Ve çünkü bu bir e, milletvekilliği ya da bir koltuk, makam meselesi değil. Bu Türkiye meselesi. Türkiye on dört Mayıs sonrası geldiği noktadan geriye mi gidecek, ileriye mi gidecek? Bu çocuklarımızın meselesi, geleceğimizin meselesi. Türkiye yüzyılının inşası meselesi. Dolayısıyla Cumhuriyetimizin yüzyılını geride bıraktık. Parlamenter sistem nedeniyle darbeler, muhtıralar, ekonomik krizler, inişli çıkışlı zamanlar oldu. İstikrarsız dönemleri çok yaşadık. Ama artık istikrar yönetimi dediğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine adım attık.
Ve kurumsallaştı artık.
Evet, yirmi bir yıllık AK Parti'nin gerçekleştirdiği icraatlar ortada. Demokratik reformlar ortada. Hukukun üstünlüğü anlamında, insan haklarının önündeki engellerin ortadan kaldırılması anlamında devrim sayılan icraatlara imza attık. Yani darbeleri önleyen bir e, Cumhurbaşkanımız ve milletimiz var. Dolayısıyla e, yirmi bir yılın üzerine, bu tecrübenin üzerine yeni kadrolarla inşallah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin şimdi beş yıllık tecrübesinin üzerinde inşallah hem dış politikada Türkiye ekseni, e, bundan sonra ekonomik kazanımları daha da üzerine koyan, enerjide bağımsızlığını ilan etmiş, savunma sanayinde yüzde seksen yerliliği yakalanmış bir güçlü Türkiye, herkesin e, özlemi kabul ettiği ve inşallah on dört Mayıs'ta milletimiz şunu diyecek. Nasıl şu anda Uğur Işılak ne diyor? Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Çok güzel, çok manalı. Bugüne kadar hep yanlışa yanlış dedi milletimiz. Hep doğruya de evet dedi. on dört Mayıs'ta da doğruya evet diyecek inşallah. Ben buna inanıyorum.
En güvenilir anket on dört Mayıs'ta yapılacak.
Evet, evet.
Onda seçmen sözünü söyleyecek.
Evet.
Herkes ona saygı duyacak.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.